Manşete hoş geldiniz, iyi bayramlar. Volkan Konak gerçekten büyük bir şok benim jenerasyonum için. Çünkü çıktığı günden vefatına kadar bütün sürecini takip ettiğim değerli, ender yetişen sanatçılardan, icracılardan biriydi. Eğitimli bir insan, İstanbul Devlet Konservatuvarı mezunu. Karadeniz'den çıkma ve zaten Karadeniz türküleriyle parladı. Başından sonuna tanıklık ettiğim bir süreci var. Ara ara dönüp kimi şarkılarını dinlediğim. Edip Akbayram'ın yanına gitti diyorlar, evet. on on iki yıl öncesinden bir kayıt düştü önüme. Yarim Yarim şarkısını birlikte söylüyorlar. Çok da güzel söylüyorlar. Yayından sonra denk gelirse izleyin. Bu görüntüler de Kıbrıs'ta sahne aldığı otelde muhtemelen düşüp fenalaşmadan dakikalar önce çekilmiş. Volkan abi sivri konuşma, içeri atarlar seni diyorlar. Ya bırak. Sen bilmez misin devrimciler korkmaz. Deniz gezmiş gibi sehpasına tekme vuranlardanız. Horoz bile kesmemiş, on üç sene yatmış Nazım Hikmet'in torunlarıyız. Ne olur içeri atsanız diyor. Sarsıcı, vakitsiz, zamansız bir vefat. Elbette son paylaşımları paylaştığı günlerde önümüze düşmedi ama vefatıyla beraber son paylaşımları gündeme geldi. Siyasi görüşlerini saklamayan, düşüncelerini esirgemeyen, bunu yazmaktan çekinmeyen ve başına gelecekleri de umursamayan bir isimdi. O yönüyle kıymetli ki zaten yapma etme gibi uyarılar üzerine biraz önceki konuşmayı yapıyor. X platformunda dünyada tek adam rejimlerinde hukuk liderin iradesine göre şekillendiğinden adalet hukukun üstünlüğünden söz etmek mümkün değildir gibi bir paylaşımı var. yirmi bir Ocak'ta yine Ekrem İmamoğlu'na desteği var ki hemşerisi aynı zamanda. Ekrem Başkan'a siyasette faul yapanlar utansın. Benim için her zaman çok kıymetli dostum olarak kalacak. Her zaman yanında olacağım diyor. Ki şu paylaşımı ise çok, çok çok daha kıymetli ki birkaç gün önce on dokuz Mart'ta paylaşmış. iki bin on yedi Anayasa referandumunda iki buçuk milyon mühürsüz, dolayısıyla geçersiz oyu geçerli sayanlar ve bunu içine sindirenler, en önemlisi de muhalefet olup bu hukuksuzluğa sessiz kalanlar, bugün yaşadıklarımız sizlerin eseridir diye devam eden mesaj ki altta da görüyorsunuz, ben bu kepsi aldığımda üç milyona yakın görüntülenmişti ama elbette vefatıyla gündeme geldi. Öncesinde ne kadar görüntülenme var tespit etme olanağım yok. Allah rahmet eylesin.
Mahir Polat bayram arefesinde fenalaşarak hastaneye kaldırılmıştı. Stentli kalbi, pek çok rahatsızlığı var. Cezaevinde tutulamaz. Aslında böyle bir rapor verilmesi, tanzim edilmesi lazım ama ona rağmen taburcu edilerek cezaevine gönderilmiş İstanbul Büyükşehir Genel Sekreter Yardımcısı. Çünkü yoğun kampanya var, yoğun paylaşım var hakkında ama kapı duvar bilemiyoruz. Cezaevinde bir kayba tahammül yok. Son on yılda onlarcası, yüzlercesi içerideki dışarıdakiyle kayıplar, intiharlar, kalıcı dertler bitmedi, tükenmedi. Şimdi bu İstanbul Belediyesi'nde son tutuklama ve gözaltı operasyonu ardından yaşanıyor, yaşatılıyor. Sağlık problemlerine bakar mısınız? Sıraladım oraya. Şu güne kadar önüme düşen ve kendi ifadelerinden yola çıkarak vücudunda altı stent var, iki damarı tıkalı. Tiroid kanseri geçmişi var. Başka bir noktada kanser çıkıp çıkmadığı düzenli kontrol edilmeli. Şeker hastası aynı zamanda. Cihaza bağlı bir, e, uyurken cihaza bağlı uyuyor. Öyle bir rahatsızlığı var. Düzenli ilaç kullanıyor vesaire. Ve mesaj paylaşmış. Hakikat er ya da geç ortaya çıkacak. Adalet mutlaka tecelli edecektir diyor. Cezaevinde bir ölüm daha olmasın. Bir de büyük bir ikiyüzlülük var. Erdoğan bayram öncesi on hükümlünün kalan cezasını kaldırdı diye bir haber düştü önümüze. Ama esasen Hizbullah davasından iki hükümlüyü bırakmak için sağına soluna isimler eklenmiş. Biri iki bin yılında, öbürü de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yakalanıp işte yaşam boyu müebbet hapis cezasına çarptırılan isimler Hamit Çöklü ile Şehmus Alpsoy. Hizbullah'ın öldürdüğü domuz bağı vesaire o süreç, o cesetleri taşıyan kamyonu kullandığı gerekçesiyle hüküm giyen kişi. İşte. Önüne arkasına baktı, işte birilerini daha koyup şey yapıyorlar ama en dramatik olanlardan biri de şu. Cezası kaldırılanlardan biri Gülden Aşık. Yasal ve rutin faaliyetleri nedeniyle hayatın olağan akışındaki faaliyetleri ve o gün suç sayılmayan, kabul edilmeyen faaliyetleri yüzü, yüzünden cezalandırılmış bir isim. Ce- cezaevinde bebeğini kaybetmiş bir isim. Ve Cumhurbaşkanlığı kararından kırk gün önce on dokuz Şubat'ta cezasının infazını tamamlayıp çıkmış. Yani öyle bir pespaye bir hal ki onun da cezasını kaldırıyorlar. kırk gündür dışarıda olan kadının.
Adli tıp hastalığı nedeniyle cezaevinde kalamaz dediği bir kişiydi. Cumhurbaşkanı'na iki bin yirmi üç yılında müracaat etmişler. İşte ben bu Hizbullahçıları Hüdapar'la seçim ittifakı gereği affedeceğim. Onun önün arkasına da koyalım. Böyle de bir başvuru vardı, bunu da koyalım. Çıkıp çıkmadığına bakmıyorlar bile. Yani o kadar pespaye. Yine Sevinç Özarslan takip ediyor. Gün gün, vaka vaka listeliyor cezaevindeki hasta, cezaevinde kalamaz durumdaki insanları, yaşlı insanları. Birkaçını söyleyeceğim. Alzheimer, İbrahim Güngör, kanser hastası Gülten Nine, seksen dört yaşında Halil Karakoç, sedye ile tutuklanan Hatice Yıldız, yine kanser hastası Makbule teyze, Nisan'da tahliye olacakmış. Yatarının bitmesi bekleniyor. Bayramda cezaevleri fena durumda ki özellikle bu Ekrem İmamoğlu tutuklanması sonrasında gözaltına alınarak tutuklanmasıyla başlayan eylemlerde, protestolarda gözaltına alınarak tutuklanan gençler, Metris ve Silivri cezaevine konulanlar, mahpuslara para gönderilemiyor, çocuklar gece verilen tek öğün kahvaltı ile aç kalıyor, Silivri ve Metris'te kantinler kapalı ya da işlevsiz, bazı tutuklular cinayet hükümlüleriyle aynı koğuşa konularak elli yedi kişiyle birlikte yaşamaya zorlanıyor, yaklaşan sınavlara hazırlanamıyor, içeriye kitap alınmıyor vesaire. Tam da bayram tatili zaten, araki bulasın. Mücella Yapıcı Gezi'de tutuklandı, aylarca yattı ve sonra tahliye edildi. Bunlar yeni değil, hep oluyordu. Maalesef durum bu gibi bir paylaşım yapmıştı. Altına da yazanlar nasıl böyle bir şey olabilir filan gibi feveran ediyorlar maalesef. Mahalle kendi tutuklu ve hükümlülerinin içeride yaşadığı dertlerle de zamanında hemhal olmadığı için şimdi ateş ocağına düşünce biraz farkında oluyor bu konuların. Geç değil, farkında olunması, yaşanması önemli. İmamoğlu'nun da tutuklandığı İstanbul Büyükşehir soruşturmasında sekiz kişiyi adli kontrolle serbest bırakan hakimin görev yeri değiştirilmiş ve sulh ceza hakimliği görevine son verilmiş. C H P ve İYİ Parti'nin H S K'da üç üyesi var. RTÜK'te üyelerini korumaya devam ediyorlar. Eğer bu, bu bir birazdan bakacağız darbe dönemi ise, demokrasiye darbe dönemi ise, cunta dönemi ise ki bunu ana muhalefet lideri söylüyor, siz ne yapıyorsunuz orada diye sormak icap eder. Bu rejime artık, bu totaliter rejime artık meşruiyet sunmamak gerekiyor. İşçi Partisi'ne yüklenmiş İngiltere'deki yeterince güçlü tepki vermediği için Sosyalist Enternasyonel'e bu darbeye sessiz kalmanın karşılığını Sosyalist Enternasyonel'e girmek istediğinde benden görecek diyor. Sosyalist Enternasyonel var Avrupa'da ve sol partiler buraya üye, C H P'de. Tabii ne kadar sosyalist, ne kadar enter, <laughs> enternasyonel ayrı bir hikaye. Ama sert çıkması, tepki göstermesi mühim. Türkiye'deki demokrasi darbesine sessiz kalmanın hata olduğuna ikna etmeye çalışacaksın diyerek İngiltere'de iktidardaki İşçi Partisi'ne yüklendi Özgür Özel. Türkiye'de demokrasi darbesine sessiz kalma, bunun altını çiziyorum. Çünkü birkaç gün önce bana göre talihsiz, işte darbeyi püskürttük, İstanbul'a kayyum atanacaktı, bunu önledik. Hadi artık her e, e, dağılabiliriz, darbe demeyin filan gibi buna benzer, buna yakın cümleleri olmuştu. Tekrar darbe noktasına gelmesi önemli. Darbe deve- devam ediyor. Hala hazırda yaşanıyor. Şu anda Türkiye'yi bir cunta yönetmektedir diyor Özgür Özel. Mussolini'nin ön infaz yöntemine birazdan geleceğiz. Türkiye'yi bir cunta yönetmektedir. Evet, bu durumda bu cuntanın suyuna gitmeyeceksin. Bu durumda bu cuntaya meşruiyet atfetmeyeceksin. İçinde olduğun kurullardan çekileceksin. Cengiz Aktar çok güzel toparlamış. Dilimde tüy bitti. Otoriter, otoriter, yok rekabetçi otoriter. Harika toparlamış. Ondan aktarıyorum. Aynen de katılıyorum. Türkiye'de son nispeten özgür ve adil seçim yedi Haziran iki bin on beşte yapıldı. Buna rağmen basın, akademi ve muhalif siyaset rekabetçi otoriterlik tanımını dayatarak rejimin seçimle gideceği illüzyonunu besledi. Rejimin bariz otoriterliğini görmedi ve bugünlere hazırladı. Evet, öyleydi. on yıldır bu rejim otoriterdi ve rekabetçi otoriter dediler maalesef. Bakın tanımına sabaha kadar tartışırız. Ve şimdi o bitti. Yani on dokuz Mart itibariyle bitti. Yeni bir evreye geçtik. Totaliter döneme geçtik. Bunu bu şekilde tanımlamak durumundasınız. Cem Toker paylaşmış. Yaşıtlarım bilir, iki bin yirmi beş A K P Türkiye'sinde sokaktaki Türk insanının yetmişlerdeki demir perde ülkeleri insanından farkı yok. Baskı, korku, fakirlik, çaresizlik yüzünden herkesin yüzünde karamsarlık, umutsuzluk, bitkinlik, tükenmişlik. Genci yaşlısı sokaklarda gülümseyen insan çok çok az. Sokaklarda insanlar gülümsüyor mu? Yüzleri nasıl? Bir topluma girdiğinizde, halka karıştığınızda, bir görmediğiniz bir şehre gittiğinizde veya mahalleye girdiğinizde buna bakın. Orada, oradan bir, o bir barometredir. Oradan alırsınız havayı. The Times'ın bugünkü kara, e, karikatürü, Tiranların dünyasında işte tiranlar böyle keyif çatıyorlar falan falan manasına, işte şeker, çikolata. Ramazan bayramına da bir atıf da var. Şeker bayramı olması hasebiyle, bu şekilde de tanımlanması hasebiyle. Fakat dikkat çekerim, burada soldan sağa Putin, Çin lideri ve Trump görülüyor. Trump'ın elinde Türk lokumu var ve Erdoğan kelepçeyle çizilmiş. Evet, Erdoğan her şeyi göze alarak ve dünyada bu şekilde artık tanımlanma ve anlaşılma ve artık hani cilasının da dökülmesi pahasına böyle bir yola girdi. Artık dünya bunu bu şekilde tanımlıyor. Ee, ve yeni dönem Erdoğan da bir tirandır. Bir Putin gibi, Çin lideri gibi, hatta işte Trump'ın da şu anda teşne olduğu Liderler Kulübü'nün veya işte otokrat, totaliter Liderler Kulübü'nün bir üyesidir biçiminde resmediliyor. Şimdi dönelim Mussolini ön infaz yöntemine. Özgür Özel öyle söylemiş. İktidarı Mussolini'nin ön infaz yöntemini uygulamakla suçlamış. Ön infaz yöntemi nedir? Şudur. Yargılama yapılmadan önce kişileri kamuoyunda suçlu ilan etme, hukuki süreçleri hiçe sayarak cezalandırma algısı oluşturma ya da gözaltı ve tutuklamayı bir ceza yöntemi olarak kullanma anlamına gelir. Buna Mussolini'nin ön, ön infaz yöntemi deniyor ama bu artık yaygın bir biçimde sadece Türkiye'de de değil, genel olarak da böyle bir damgalama, böyle bir yaftalama ileride beraat etse, takipsizlik verilse veya yargı mücadelesini kazansa dahi kişilerin boynuna asılıyor ve bununla yaşıyor. Bu lekeyle tırnak içinde yaşamaya mecbur bırakılıyor insanlar, kişiler maalesef. Şimdi bakın, Ekrem İmamoğlu'nun babası haksız yere bu kadar insana eziyet çektirenler, bizi bu kadar perişanlığa sürükleyenler, çoluk çocuğun ciğerinden et yiyerek iyileşmeye uğraşsın ve iyileşemesin diye kızmış, bir beddua etmiş. Şimdi bu da buradan da bir şeytanlaştırma yapılıyor. İşte bahsettiğimiz işte Mussolini ön infaz yöntemi. Şeye bakın, bunu Yeni Şafak'tan kestim. Pek çoğunda da aynı şey geçerli. Başlığa bakar mısınız? Yolsuzluğu oğluna öğreten baba beddua etti. Yani sadece tutuklanan kişiyi değil, babasını da terörize eden, otomatikman suçlayan ve hatta ona bu işi, ona bu, ona bu suçu öğreten, suçun babası budur falan manasına böyle bir kötülükle karşı karşıyasınız. Ve bu iktidarın tüm tepeden aşağı unsurları için geçerli. Ve bunun farkında olmalısınız. Bugüne kadar olmadıysanız da artık bu sizin bardağınızda taşıran, onu taşıran son damla olmalı. Ne kadar dolduğu veya ne kadar dolu bardağınız bilmiyorum. Ama biliyorum ki bardağı hala dolmamış olanlar var. İmamoğlu bayramdan önce tutuklanacak mesajı atmış. Cumhur İttifakı'ndan bir genel başkan yardımcısı Sinan Burhan'a on bir Mart'ta da bu kişi yayında bunu söylemiş.
Kim olduğunu biliyoruz diyor. Açıkla o zaman. Yani ne, ne bekleniyor? Pek çok şey zaten planlanarak gelmiş geliyor. İşte Turbun Büyüğü, Heybe'de, sonrasında daha iddiaların bir iddianame aşamasına gelmeden, bir gözaltı operasyonu aşamasına gelmeden çarşaf çarşaf yayınlanması haftalardır, aylardır. Hatta kararın açıklanması. WhatsApp grubuna üyelik ve adli sicil kaydı olanlarla telefonla görüştüğü gerekçesiyle örgüt üyeliğinden tutuklandı Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Ebru Özdemir. Cezaevinden de bu mesajı paylaşmış yirmi sekiz Mart itibariyle. Evet. Sevgili Şişlilere teşekkürler. Özgür günlerde daha güzellerini yaşı- yapacağız demiş. Bir de tabii bu Pikaçu televizyonlarda böyle çarşaf çarşaf konuşuluyor. Orada tabii bu Pikaçu görüntüsünün, kaçarkenki görüntüsünün, işte şu görüntü. Bir kere daha ekrana getireyim. Bu görüntünün viral olması, yani bütün sosyal ağlarda falan paylaşılıyor olması, dolaşıma girmesi ve dünyanın bunu konuşması e, rejimi e, bir yönüyle telaşlandırdı ve onun üzerinden bunu bunun altını boşaltacak hamleler yapıyorlar ve işte kendi kanallarında bunu konuşuyorlar, tartışıyorlar, tartıştırıyorlar. Antalya'da tespit edilen bu görüntüyü ve e, bu bir şey hali, ayrı bir paranoyak bir hal ve elbette e, propaganda merkezinden giden bir talimat. Ya bu Pikaçu bizi bayağı bir zor duruma düşürdü. Şunu bir televizyonlarda millete anlatın. Ne yaptığını bilemez halde şu anda Türkiye'de rejim. Ekrem İmamoğlu hakkında yeni bir imza kampanyası var. Özgürlük ve erken seçim talep ettiğimiz imza kampanyasını bayram namazının ardından Trabzon'da başlattık diyor. Özgür Özel iyi bir hamleyle Ekrem İmamoğlu'nun memleketinde bayram namazı kılarak oradan e, imza kampanyası başlatıyor. İlk imzamızı doksan altı yaşındaki Rukiye anneden aldık. Bayramınız kutlu olsun. E, bu imzayla da işte otuz milyona yakın, belki daha fazla imza toplanarak e, burada da bir duruş sergilemeyi amaçlıyor, murad ediyor C H P yönetimi. Takipçisi olacağız. dokuz günlük bayram tatili uzun. dokuz günlük bayram tatilinin dönüşünde mücadele, direniş, protestolar ne biçimde, hangi seviyede ve nasıl devam edecek ve cezaevindeki insanların durumu yakın takipte olacağız. Ancak kısa vadede e, çok da e, umutlu olamıyor insan. Korku dağları, yani iktidarı bekliyor Düzova'yı, yani muhalefeti değil. Şimdi iktidarı korku dağları bekliyor demiş Mümtazer Türköne. Bu muhalefet için geçerli değil. Muhalefeti, yani Düzova'yı, Düzova'da siyaseti korku dağları beklemiyor. Düzova'da siyasetten e, kasıt bir yönüyle de Kürt siyasal hareketi. Çünkü o dağda e, silah atacaklarına Düzova'da siyaset yapsınlar diye uzun yıllar önce Mehmet Ağar'ın bir lafı vardı. O Düzova lafı siyasi literatüre böyle girdi. O kadar güce ve tecrübeye rağmen iktidar kanadı organize bir hücuma kalkamıyor. Erdoğan tek başına vuruşuyor, yanında ve arkasında kimse yok, yapayalnız.
Diye devam etmiş yazısında e, Turkish Post nokta net'te e, linki tıklayarak veya linki e, araştırarak veya Mümtazer Türköne yazdığınızda Google'da gelir. Bana K J'yi yazdıran da bu oldu. Tuğçe Varol'un Ne Bayramı Allah aşkına. Şimdi baştan beri ekrana getirdiğim görüntüler ve durum. Ahval bu. Ve bu ahval içerisinde ve şerait içerisinde gençliğe hitap eden hareketle bu koşullarda ve bu hallerde ve bu durumlarda neyin bayramı gerçekten Allah aşkına Tuğçe Varol. Fransa'dan önemli bir karar var. Marine Le Pen beş yıl kamu görevinden men edildi. Zimmetine para geçirmekten suçlu bulunmuş. iki bin yirmi yedi yılında Cumhurbaşkanlığı seçiminin güçlü adaylarından biriydi. Toparladım çıkan haberleri gerek Fransız basından gerekse uluslararası basından. dört yıl hapis cezası verilmiş, iki yıl, iki yıl ertelenmiş, yüz bin euro para cezası verilmiş, beş yıl kamu görevinden men cezası verilmiş. Yani siyasi yasak kondu. E, kelimenin tam anlamıyla. iki bin yirmi yedide aday olmasını bu durum imkansız hale getiriyor. E, partiye de toplamda bir milyon euro e, para cezası gündemde. Bir önceki seçimde iki bin yirmi ikide Macron'a karşı yüzde kırk bir oy oranıyla on üç buçuk milyon oy almıştı. Sonraki dönemde Cumhurbaşkanlığının güçlü adaylarından biriydi. Şimdi siyaseten önü kesilmiş gibi görülüyor. İki dönem kuralı var Fransa'da. Macron tekrar aday olamayacak. Ancak, ancak iki bin yirmi yedideki seçimde, yani iki yıl sonra Macron'un birine, birini emaneten veya vekaleten yerine aday göstereceği filan gibi tezler de var. Tabii iki yıl uzun bir süre, ne olur ayrı bir konu ama e, bu tür radikal liderlerin e, bu, bu biçimde önünün kesilmesi veya siyasi yasak konması gerek partisinde gerekse e, örgüt tabanında ve seçmen nezdinde çok da fazla makes bulmuyor. Onlar gene aynı duygu ve düşünceyle bunu kendilerine yapılmış bir saldırı kabul edip e, gereken cevabı sandıkta veriyorlar. Bir tarafıyla bu ama Marine Le Pen gibi güçlü bir lider Fransız yargısının kararıyla seçime girmekten alık, alıkonulabilir. İki, öncelikle bu liderleri ve bu radikal dediğiniz, hatta tırnak içinde ben o tabiri kullanmıyorum, aşırı sağcı dediğiniz, neye göre aşırı sağ? Sola göre. Ama e, bu liderleri ve bu partileri veya bu görüşleri öne çıkaran, halk nezdinde makbul kılan ve e, oyları toplayan neyse ve sonraki seçimde, yani gittikçe artan bir biçimde, Almanya'da örneği var ve sonraki seçimde de belki iktidar ortağı ve iktidar noktasına getiren konu mevcut sistemin çökmesi. Merkez partilerin halkın ve seçmenin ihtiyacına artık cevap verememesi. Umutsuzluk, gelecek hayallerinin özellikle gençlik yönüyle olmaması, çökmesi, eğitimden sağlığa pek çok problemin giderilememesi ve giderilmesine dair bir umudun da yakın vadede görülmemesi. Ondan dolayı da insanlar e, söylemi itibariyle kendilerini okşayan partilere veya liderlere yöneliyorlar. Onlar çözebilir çözemez ayrı bir konu. İktidara geldiklerinde bir daha gitmemek için adımlar atarlar, o da ayrı bir konu. Ancak bunu ortaya kona, e, yani bunu ortaya çıkaran, bu sonuçları ortaya çıkaran sebepler belli ve orta yerde duruyor. Merkez siyaset, merkezin solu ve sağı buna çözüm üretemiyor. Üretemediği için de radikal ya da aşırı sağ diyor. Bunu bu şekilde koymak gerekiyor. Suriye geçiş dönemi hükümeti açıklanmış. Tek kadın bakan var, o da resimdeki. Alevi ve Dürzi bakanlar da söz konusuymuş. Bakalım göreceğiz. Suriye'de belli bir plan dahilinde işler özellikle Batı'nın da perspektifiyle yürümeye, yürütülmeye çalışılıyor. Takipçisi olmak gerekiyor. Ancak şakası olmayan bir şey var. Trump üçüncü dönem için N B C yayınında e, bu ihtimali değerlendirmiş. Evet, yetmiş sekiz yaşında. Evet, A B D kurallarına göre, anayasal kurallara göre üçüncü dönem aday olması mümkün değil. Fakat bunu yapabileceğimiz yöntemler var diyor. Bunun için zannediyorum kongrenin üçte iki çoğunluğu gerekiyor. Anayasa değişikliği falan gibi şeyler gerekiyor. Başka nasıl yöntemler var onu ben bilmiyorum. Ancak bu konuda şaka yapmadığını söylüyor. Yani seksen iki yaşında olacak bir sonraki dönemde ölmez sağ kalırsa ya da sağlık durumu el verirse neyse. Çünkü gerçekten yetmiş sekiz seksen yaşından itibaren insanın bir takım melekeleri gerilemeye ve düşmeye başlıyor ki bunu Joe Biden'da gözümüzün önünde gördük. Bilmiyoruz. dört sene sonra yeni bir dönem içinde aday. Tabii diyeceksin ki yani yirmi Ocak'ta yemin etmişsin. Şunun şurasında yani iki ay geçmiş geçmemiş. Yani bir önce bir bu döneme bir bak, bir hallet, bir şey yap. Ondan sonra sonraki döneme bakarsın ama bu e, liderlerin ve liderliğin içinde bulunduğu psikolojiyi göstermesi yönüyle önemli. Geldim ve bir daha gitmeyeceğim. Gidersek duman oluruz falan gibi bir şey. Daha hemen ikinci ayında, üçüncü ayında yemin etmişsin. E, dur önce yani vaatlerini bir gerçekleştir ve insanlar desinler ki ya senle bir dönem daha falan desinler. Daha dur, hiçbir şey yapmamışsın. E, tamam, her gün bir kararname imzalıyorsun. Her gün bir karar alıyorsun. E, sabah başka, akşam başka konuşuyorsun. Sonuçlarını bilmiyoruz, bekliyoruz, göreceğiz. Böyle bir dünya. Evet. Volkan Konak'la kapatalım. Gerçekten üzüldüm. altmış yedi doğumlu, elli sekiz yaşında. Çokça üretebileceği, çokça aktif olabileceği, çokça konser verebileceği, programlar yapabileceği bir dönemde en verimli çağında yitip gitti. Sevenlerinin, yakınlarının başı sağ olsun. Elbette eserleri o gitse de yaşamaya devam edecek. Albümlerde, dijital platformlarda ya da video platformlarında. Bir manşeti daha kapatıyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla.